Tekrar teşekkür ediyoruz. Geldiği gibi beyefendi bir şekilde ayrıldık kendisiyle. Serdar hocamız da biliyorsunuz onunla birlikte çalışma fırsatı yakaladı. Mutlak öğrendiği şeyler vardır. En azından Serdar Topraktepe'nin kariyerinde pozitif bir etkisi olacaktır diye düşünüyoruz Fernando Santos'a. Tekrar teşekkür ediyoruz. Maçla ilgili bu maçın, bu galibiyetin, bu oyunun tabii ki hala eksiklerimiz var. Düzeltmemiz gereken şeyler var. Çabuklaşmamız gereken tempomuz, karar verme, <clears throat> pas organizasyonu, bunların hepsini zaman içerisinde daha iyi hale getireceğiz. Bizi bugün en çok mutlu eden oyuncularımızın ellerinden geleni yapma çabasıydı. O açıdan çok mutlu olduk. Bu galibiyeti de onların adına taraftarımıza armağan ediyoruz. Sorular varsa alalım. Maçla ilgili söyleyeceklerim bundan ibaret.
Hocam tekrar tebrik ederim. Şunu merak ediyorum aslında. Fernando Santos'un ayrılığından bu yana yaklaşık bir haftalık bir süreç geride kaldı. Siz hemen hemen her antrenmanında tesislerde takip ettiniz, takımla da sık sık bir araya geldiniz. Bu bir haftalık süreçte sizin gözlemleriniz, ne gibi değişiklikler vardı takımda?
Ya bir haftada takımı çok fazla değiştiremezsiniz. Yapacağımız şeyler teknik heyete rahat bir ortam hazırlamak, takımın teknik heyeti olan güveninde olumlu bir hava yaratmak. Hocamızla sezona devam edeceğiz ki belli olmaz yani işler beklediğimizden de, ki Beşiktaş'tan her şey beklenir başarı ölçüsünde. Yeni sezonda da en azından Serdar Topraktepe teknik heyetin içerisinde olacağını biliyor. Belki birinci adam, belki ikinci adam. Onu sağlamaya çalıştık. Oyuncular arasındaki arkadaşlık, ilişkiler, onlar üzerine biraz çabalarımız oldu. Birbirlerine sarılmaları gerektiğini söyledik. Bireysel olarak görüşmeler yaptık. Hem Samet Hoca hem ben arkadaşça, dostça. Yani ortamı biraz toparlamaya, o bozuk moralleri biraz düzeltmeye çalıştık. Onun da etkili olduğunu düşünüyoruz.
Hocam yeni teknik direktör konusunda bir soru soracaktım. Bir fikir birliği var mı? Yerli mi, yabancı mı? Sayın Başkan'ın bir açıklaması vardı %50-50 diye. Şu an itibariyle bir oranda bir değişme var mı en azından?
Yok, başkanımızın lafının üstüne laf olmaz. %50-50 devam ediyoruz o zaman. O konuda tabii ki arayışlarımız olacak ama şu anda öncelikli olan şey kupadaki yarı final.
Maçlarımız, rüzgar da yok. Nefesim hala güçlü, görüyorsun Okay. Sezon arasında, daha doğrusu hoca ihtiyacı hasıl olduğunda başkanımız birçok teknik adamla görüştü. O konuda tekrar açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Şöyle, sezon arası olması dolayısıyla, elimizdeki kadronun yetersizliği dolayısıyla, sezon başı takıma hem transferiyle hem teknik taktik anlayışıyla başlamak isteyen hocalar sebebiyle görüşülen 20 hocadan çok fazlasından okey alamadık. Ya çoğundan okey alamadık. Fernando Santos, Sayın Fernando Santos bu cesareti gösterdi. Biz aynı arayışı birkaç hafta içerisinde başkanımız nezdinde yine başlatacağız. Amacımız Beşiktaş'ın teknik taktik anlayışına uygun, yani oyunu sadece kendi alanında kabul eden değil, oyuna hakim olmaya çalışan, rakip alanda oynayan, yeteri kadar gol pozisyonu yakalayan, enerjik, dinamik, elinden geleni yapmaya çalışan mücadeleci bir kadroya göre bir hoca arayacağız. Bu konuda da hedefimiz budur. Onu da bilmenizde fayda var.
Hocam gündemde çok fazla isim var. Bunlardan en önemlisi de asistan menajer, Liverpool asistan menajer Lijnders'ın ismi geçiyor. Bu konuda bir görüşmeniz oldu mu? Çok fazla dış basında ismini duydum çünkü.
Şimdi birçok biz de duyuyoruz, birçok hocanın adı geçiyor ama şu anda resmi olarak net bir görüşme olmadı. Ama mutlaka başlayacak görüşmeler.
Hocam Fernando Santos'la ilgili soracağım. Fernando Santos biz sorduğumuz zaman istifayı gelecek sezon için planlamamızı yapmıştık Beşiktaş özelinde demişti. Şu anda öyle bir teknik direktör alacak mısınız? Yani alacağınız teknik direktör kafalarda sorun işareti yaratacak mı? Soru işareti yaratacak mı? Yani böyle bir isim mi olacak? Fernando Santos'un çünkü gelecek sezon için biz yapılanmamızı yaptık demiş. Hatta yönetimle de bunu konuştuk demişti. Basına hep bunu söylemişti.
Tabii ki iyi niyetli olarak teknik adamlar önümüzdeki sezonun planlamasını yaparlar, yönetimler, futbolcular hepsi yapar ama skorlar kötü gittiğinde o zaman çok farklı şeyler yapılmak zorunda kalınıyor. Hocamız tabii ki bunun hazırlığını yaptı ama ne yazık ki önümüzdeki sezon yeni bir hocamızla başlayacağız yeni sezona.
Hocam izninizle aslında siz de yönetim olarak göreve geldiğinizden bu yana hep altını çizdiğiniz bir nokta vardı. Ziraat Türkiye Kupası. Bu sezonki tek hedef olarak belki de Beşiktaş'ta görünüyor şu anda gelinen nokta itibariyle. Salı günü yine Ankaragücü'yle bu kez Ankara'da başkentte çok kritik bir maç var. Tüm camia için çok önemli bir mücadele. Salı günü özelinde buradan taraftara, camiaya bir mesaj vermek ister
Ya Ankaragücü takımına saygı duyuyoruz. Ankara'nın gerçekten değerli bir ekibi. Yıllardır rekabet içerisindeyiz. Kupada hak ettikleri yerdeler. Bizim hedefimiz tabii ki kupayı alabilmek. Her iki maçta zor olacak. Çünkü özellikle iç sahada son derece agresif, son derece istekli, arzulu oynayan bir Ankaragücü var. Biz tabii ki ilk maç deplasmanda oynayacağı için, iki ayaklı olduğu için maç. Tabii ki bu hocamızın takdiridir. Amacımız oradan gol yemeden dönmek olur diye düşünüyorum. Ama kesinlikle kolay olmayacak maç. Bugünkü seyrettiğim Ankaragücü oyun oynamaya çalışan, 2-0 mağlup olmasına rağmen birçok pozisyon yakalayan bir ekipti. Aynı anlayışla çıkacaklarını düşünüyorum. En azından güzel bir yarı final, iki ayaklı güzel bir yarı final mücadelesi olacak diye düşünebiliriz. Sakat oyuncularla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Semih'in sakatlığı yarın olan rejenerasyon idmanında, aynı şekilde Mert'in, Koley'in, Masuaku'nun sakatlıkları yarınki rejenerasyon idmanından sonra doktorların tespitiyle, tedavisiyle ki hepsinin kupa maçlarında oynamasını istiyoruz. Hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün altyapıdan bir oyuncumuzu daha aldık. Fahri de kadromuzdaydı. Mustafa'yı da biraz oynattık. Biz dün Fulya'daydık. Fulya'daki ışık sistemi değişti. Bakalım geceleri gol atılıyor mu diye bizzat biz kendimiz gittik, gördük. Hakikaten ışıklar çok güzel olmuş. İnşallah orada altyapıdaki evlatlarımız artık istedikleri saatte sabaha kadar top oynayabilirler. Bu şekilde altyapıya olan yatırımlarımız da devam edecek. Biliyorsunuz Beşiktaş öz kaynak düzenine çok önem veren bir ekiptir. Biz oralardan yetiştik, oralardan geldik. Bu formayı da uzun yıllar terlettik. İnşallah birçok yeni gencimiz de bu şansı yakalayacak. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü konuşmaya devam edecekmiş gibi bir his var içimde.
Özür dilerim. Son olarak Fenerbahçe derbisiyle ilgili de bir görüş alabilir miyiz sizden? Önümüzde kritik bir maç var.
Şu anda maç maç gideceğiz. Yani bizim Fenerbahçe derbisi kadar önemli bir maçımız var. Kupa maçında oldukça önemsiyoruz. Kupa maçından sonra Fenerbahçe maçının hazırlıkları başlayacak.
Hocam, Umut'la görüşme şansınız oldu mu? Umut?
O çok güzel, çok teşekkür ederim. Umut kardeşimiz bugün normalde aslında ilk 11 başlayacaktı.
Hanımı hamile, doğum sancıları başlamış. Yavru kartal daha hala gelmedi. <laughs> Hayırlı bir haber bekliyoruz. Normal bir doğum olacak. Bayağı bir uzun sürdü. O yüzden bugün bizden ayrı kaldı. Bu arada Terzi'ye de, Emrecan Terzi'ye de çok teşekkür ederiz. Ufak bir sakatlığının olmasına rağmen bugün takımını yalnız bırakmadı. Bir takımdaşlık örneği gösterdiler. Umut'a inşallah güzel şeyler, güzel haberler aldıktan sonra tebriklerimizle ulaşacağız, kucaklayacağız. Sağ olun, iyi akşamlar.